Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i aldık. Abim açmaya başladı.
Ben aldım Brawl Pass'i. Aa, aa.
Evet, açmaya başladı abi.
Başladım ben zaten, sus bağırma. Ey osuran.
Bilerek olmadı, bilerek olmadı, bilerek olmadı, bilerek olmadı, bilerek olmadı. Bilerek diye girmedim beyler.
Beyler. Ömer çok.
Bu arada birazdan istediğin savaşçıyı alacak. 1000 kredi al ya, 1000 kredi daha iyi.
Oha, ciddi misin sen Ömer?
Leon'u mu aldın lan?
Evet.
Ve Mustafa King resmen.
Leon be, en sevdiğim karakter.
Neden Crow almadın?
Crow çok kötü. Eş al, eş.
Aynen aynen.
Kankalıyım.
Hank.
Hank çok kötü oğlum.
Hank.
Nasıl kötü?
Hank Song.
Açmaya devam. Hesap yalnız ikimizin abimle. O yüzden emekler benimle sayılıyor.
Aynen Ömer boş yapma.
Helal kardeşim ya, ben senden daha fazla karakter çıkardım bu hesaba.
Bu hesap kurulduğunda Ömer'in 3 yaşında olduğunu belirtmek istiyorum.
Ne alaka oğlum?
Şu anda 5 yaşında.
Ne alaka? 8 yaşındayım arkadaşlar.
Bu hesap kurulduğunda ama 3 yaşındaydı.
Haklısın.
Sigma'ya haklısın falan diyor.
<laughs>
Haklısın. Bir daha Brawl Pass'ten şey alamayacağız değil mi?
Ne?
Ödül.
Ya, yo, alacağınız. Niye alın?
Brawl Pass sıfırlanacak mı?
Bir sonraki sezonda al.
Ve o muhteşem kostüm.
Sen bu kostümü.
Lux.
Ya Madako kostüm.
Oğlum sen de bizde vardı. Çok güzel oldu.
Ya Madako kostüm.
Kostümü bu.
Oğlum şimdi seç deseydin ya.
Keşke.
Neyse bir şey olmaz. Efsanevi aynı anda açalım bari.
Onun şeyini alsana.
O kadar sen Brawl Pass aldın küçük çocuk.
Yok, ben basacağım.
Ağzını burnunu kırarım senin.
Kaç tane? 3 tane de rastgele star hediyesi. Onları da sen açarsın.
Tamam küçük mü? Hank'i bile alacaktı.
Efsanevi de.
Oo.
Ya bu ne oğlum ya?
Oo, yakı bite. Tamam, iyi oldu.
Tam Macy'ye gelmesi iyi oldu senin için.
Messi seviyorum.
Hiçbir şey çıkmadı.
Macy'ye aşık mısın küçük çocuk? Hiçbir şey çıkmıyor.
Eray hiçbir şey çıkartamıyorsun. Bok gibisin. Evet.
Senin gibiyim küçük çocuk.
Süper Ender. Bitti mi şimdi?
Bitti.
Brawl Pass.
Evet.
Abim bir tane de almadı ödül var orada. Sendenin kostümü ne?
Yok, o Brawl Pass Plus.
Ha. Videoyu bitiriyorum o zaman.
Bitirebilirsin küçük çocuk.